Bir şey diyor.
Sayıklıyorlar Kozal.
Ne diyor? Bir şey mi istiyor?
Halil diyor. O herifi sayıklıyor.
Yavrum.
Kaçak olduğun sürece kimseyle bir irtibatın olmadı, öyle mi?
İlk zamanlar Ahmet abiyle konuşuyordum ama öyle sık değil. Sonra güvenliğim için onun da tehlikeli olduğunu söyledi. Öyle koptum her şeyden.
Neden kaçtın da kendini aklamaya çalışmadın?
Adamlar kafaya koymuştu bir kere. Hapse girsem orada öldüreceklerdi beni. Kaçmak tek kurtuluştu. Ahmet abi ayarladı her şeyi.
Peki hiç şüphelenmedin mi? Yani bütün bunların bir oyun olabileceği hiç aklına gelmedi mi? Bütün şirketlerin elinden gidiyor. Bütün varlığın elinden gidiyor.
Ben en değerli varlığımı o kazada kaybettim. Annemi kaybettim. Annem öldükten sonra beni buraya bağlayan bir şey kalmamıştı ki zaten. Ne için mücadele edecektim?
Ama şimdi durum farklı.
Evet. Şimdi savaşmak için bir sebebim var.
Menekşe. Hikayenizi öğrendim. Çok etkilendim.
Onun için temize çıkmak zorundayım. Menekşe için özgür olmak zorundayım. Ama hapse girersem bana bunları yapanlarla yüzleşemem. Kafamdaki soru işaretlerini çözemem ki.
Yardımcı olursan birlikte çözeriz. İşbirliğine ihtiyacım var. Seni öldürmek isteyenler, eğer benim düşündüğüm kişilerse, onları suçüstü yakalayabilmem için serbest olman lazım. Yani açıkçası yem olarak kullanacağım seni. Her şeyi kitabına uydurmuşlar. Kağıt üstünde elim kolum bağlı. Cinayetle suçlayamıyorum. Delilim yok. İşte bunun için sana ihtiyacım var. Serbest kalman için elimden geleni yapacağım.
Ölüyüm ben. Yaşadığımı nasıl ispat edeceğim?
Hukuki süreç hemen başlatılacak. Sen de biraz sabredeceksin. Anlaştık mı?
Yusuf, bugün bir ara biletleri alalım. Ne bakıyorsunuz öyle? Allah'a şükür ki iyileştiler. Son tahliller de iyi çıktı. Kontrollere de Berlin'de devam ederiz artık. Gidelim evimize. Daha ne kadar kalacağız pansiyon köşelerinde. Burada yapacağımız bir şey yok. Ne bekliyoruz ki?
Menekşe'nin beklediği bir şey var.
Çok bekler o. Gidelim işimize gücümüze bakalım.
Ben gitmek istemiyorum. Yerleşelim buraya.
Ne diyorsun sen be? Bütün düzenimiz orada.
Memlekette de düzenimiz vardı. Bırakıp gitmedik. Orada yenisini kurmadık mı?
Hı. Burada da kurarız, ne var?
Açarız gene dükkanımızı, çalışırız beraber. Çok alıştım buraya baba. Memleket ne de olsa.
Menekşe'yle ben dönmeyeceğiz zaten.
Çocuklarım nerede, ben orada. Ayrılmam artık onlardan.
Ben de.
Zaten orada bize hayat yok. Neler yaşadığımızı bilmiyorlar.